Daha emniyetli ve güvenli deniz yolu taşımacılığını sağlamak, özellikle aşırı yüklemeden kaynaklanan kazaları önlemek amacıyla yürürlüğe giren yeni uygulama, ihracatçıya dolu konteynerin brüt ağırlığını bildirme zorunluluğu getirdi. Deniz yoluyla taşınacak dolu konteynerlerin brüt ağırlıklarının tespiti ve bildirme hakkındaki yönerge, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı tarafından Tehlikeli Mal ve Kombine Taşımacılık Düzenleme Genel Müdürlüğü'nün web sitesinde yayımlanarak yürürlüğe girdi. Konteyner taşımacılığında aşırı yüklemeler nedeniyle meydana gelen kazaların önüne geçmek, daha emniyetli ve güvenli bir deniz yolu taşımacılığı sağlamak amacıyla İ M O tarafından iki bin on dört yılında dolu konteynerlerin tartılarak beyan edilmesine karar verilmişti. SOLAS kapsamına alınan uygulamanın yürürlük tarihi ise sektörün hazırlıklarını tamamlayabilmesi için bir Temmuz iki bin on altı olarak belirtilmişti.